Fizik kitabını yazan da Türkçenin güzelliğine dikkat etmeli. Matematik kitabı yazan da aynı dikkati göstermelidir.
Hı hı. Evet, evet hocam.
Dil ortaktır çünkü.
Evet.
Konuşurken de, yazarken de.
Evet. Rakamdan çok yazı var. Ke- e, kelime var değil mi hocam kitaplarda?
Tabii, tabii, tabii.
Matematik kitabında bile.
Evet. Sonra ekleri güzel söylemek lazım, ilave yapmak lazım. Mesela giderken de diyor. Kende değil, giderken.
Evet.
Değil mi?
Evet. Evet hocam.
He. Sizi beklerken de falan böyle.
Beklerken.
Evet, tabii.
Evet. Evet hocam.
E, ilave yapmak lazım.
Eyvallah hocam.
Bazı kelimeler de zor söyleniyor. Sürdürülebilir. Buna gerek yok.
Sür. Evet.
Değil mi?
Evet. Evet hocam.
Farkındalık yaratmak. Hoş bir kelime değil.
Evet.
Evet, ne demek farkındalık yaratmak?
Dikkat çekmek olabilir.
Yani olabilir tabii. Evet.
Evet hocam.
Yani kulağa hoş gelmez. Bir kelime yahut bir cümle kulağı rahatsız ediyorsa, kulağı rencide ediyorsa o beğenilmeyen bir kelimedir.
Evet. Hı hı.
Sonraki veya yanlış söylenmiştir.
Hı hı.
Evet, kelime deyip geçmeyelim.
Evet.
Rahmetli Profesör Mehmet Kaplan ki edebiyat hocamızdı. He,
Sizin de dersinize girdi mi hocam Mehmet Kaplan Bey?
ben dışarıdan takip ederdim kendisini.
Hı
Efendim yazılarını okurdum, sohbetlerini dinlerdim.
hı. Hı.
Ee, sık kullandığı cümlelerden biri de şuydu. Her kelime kültür hazinesine açılan bir kapıdır.
Evet. Evet.
O kapıdan girince kültür hazinesiyle karşı karşıya geliyorsunuz. O bakımdan kelimelerin sayısını çoğaltmak icap ediyor.
Hı hı.
Fakat bugün kelimeye de kelime demiyoruz.
Sözcük mü diyoruz hocam?
Yani sözcük diyoruz. Cük böyle küçültme edatıdır değil mi?
Evet.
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 Oğlancık falandır. Yavrucak. <laughs> Halbuki kelime Kur'an-ı Kerim'den kaynaklanan bizim öz kelimelerimizden biridir.
Evet.
Kelam sıfatı vardır Cenab-ı Hakk'ın değil mi? Kelam, kelim.
Hı hı. Hı hı.
Musa peygamberin sıfatıdır Musa aleyhisselamın.
Evet.
Musa Kelimullah, İsa Ruhullah, Muhammed aleyhissalatü vesselam Resulullah, İbrahim Halilullah.
Ruhullah. Evet. Evet.
Bak lafzatullah geçen kelimeler ne kadar güzel.
Evet. Evet hocam.
Yani biz kelam dersi gördük İmam Hatip'te okurken.
Hı hı.
Çok da hoşuma giderdi. O derslerden ben hep iyi puan alırdım. Öğren, yani övünmek gibi olsun.
Eyvallah. <laughs>
Efendim Niyazi Ceylani diye bir hocamız vardı. Kelam dersimize gelirdi. Yazılılar okunuyor bir gün.
Evet.
On üzerinden sekiz geldi bana.
Hocam dedim, ha dedi ki hoca ben sormadan, eğer dedi ayetin bir kelimesini eksik yazmışsın, onu da yazsaydın on verecektim dedi. E hocam o eksiği de siz tamamlayıp on verseydiniz ne olur dedim.
Hı hı.
Cömertlik ne güzel bir şey dedim. O da gülmüştü rahmetli. Evet, severdim o dersi. Ve işin ilginç tarafı, eski İstanbul Müftüsü, eski Diyanet İşleri Başkanı, büyük alim Ömer Nasuhi Bilmen merhumun Muvazzah İlmi Kelam isimli eserini okuturdu.
Evet. Evet.
Şimdi bu eseri bugün böyle İmam Hatip öğrencileri bile zor anlıyor.
Hı hı.
Bir kere bakınız ismi ne kadar güzel değil mi?
Evet.
Muvazzah. Ha, ne diyeceğiz buna şimdi? Vuzuha kavuşmuş, açıklanmış. Her şey yerli yerinde değil mi?
Evet. Evet.
Muvazzaf değil. O doğru. Muvazzaf vazifeli.
Vazifeli, evet.
Muvazzaf, muvazzaf asker diyor. Yani halen askerlik görevine devam ediyor demektir.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
E, muvazzaf vuzuha kavuşmuş, açıklanmış.
Evet.
İlmi kelam. Güzel isim.
Evet. Evet hocam.
Eskiler böyle kitaplarına kulağa hoş gelen isimler kollardı.
Estetik var değil mi hocam?
Kafiyeli.
Evet.
Tuhfetül Kibar fi Esvaril Bihar. Katip Çelebi'nin denizcilikten bahseden bir şiiridir.
Evet. Evet. Kafiye de var değil mi hocam?
Evet, evet. Kulağa da hoş gelecek.
Evet. Evet. Evet hocam.
Efendim işte böyle kelime mesela bize unutturdular bunu.
Hı hı.
Kullanma, yani kullanmamız gerekiyor. Efendim iki kelam ederiz diyoruz mesela.
Evet.
Ya gel hadi bakalım seninle iki kelam edelim.
Evet.
Tekellüm, konuşmak, mükaleme, karşılıklı konuşmak.
Mükaleme. Evet. Evet. Evet.
Evet.
Şu anda müke- mükaleme yapıyoruz değil mi hocam?
Mükaleme yapıyoruz. Evet. Ee, müsahabe yapıyoruz. Müsahabe, sohbet.
Sohbet.
Evet. Yıllar önceydi. Bir e, radyomuzdan bir teklif gelmişti. Tarih sohbetleri yapalım hocam dediler ve ismine de tarih müsahabeleri diyelim dediler.
Evet.
Gerçi benim hoşuma gitti ama bunu zor anlar okuyucu. Tarih muhasebeleri anlar dedim.
Hı.
Biz tarih sohbetleri diyelim dediysen de görevli arkadaş ısrar etti tarih müsahabeleri olsun diye.
<laughs> Daha kolay.
E peki dedim. Kabul ettik. Epeyce yaptık. Hala bazı rast geldiğim arkadaşlar, hocam tarih müsahabeleriniz, tarih muhabese, müsahabeleriniz demiyorlardı.
Evet.
Muhasebeleriniz diyorlardı.
Muhasebe. <laughs> Evet.
Muhasebe hesapla ilgili. Muhasip. Değil mi efendim?
Evet. Tarihi hesaplar diye mi anlıyorlar acaba?
Evet, tarihi hesaplaşma gibi bir şey.
<laughs>
He. E, işte tabii yani Osmanlı Türkçesine vakıf olmayan kimseler Bu birbirine ses itibariyle benzeyen kelimeleri çok karıştırırlar.
Hı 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 hı.
Şimdi bir delalet ver, var, bir de dalalet var.
Dalal, dalal, evet.
Değil mi? Ne kadar benziyor bakınız.
Evet, evet, çok benziyorlar hocam.
Çok küçük bir fark var arada. Efendim, halbuki delalet rehberlik, kılavuzluk, yol göstermek, delil diyoruz.
Hı hı. Evet. Delilden geliyor değil mi hocam?
Delil tabi. Dalalet sapıklık.
Hı hı.
Ya ama Fuzuli ne güzel söylemiş. Ben aklımdan isterim delalet, aklım bana gösterir dalalet.
Dalalet.
Evet tabi.
<chuckles> Fuzuli'nin ismi de çok e, acayiptir hocam. Yani mahlası da acayip.
Mahlas, evet.
Yani fuz, faziletli mi yoksa şey mi? Ee, Fuzuli mi?
E, tevazudan dolayı kendini Fuzuli saymış ama hiç de Fuzuli değil.
Hiç de Fuzuli değil, evet.
Mümkün mü?
Mümkün değil.
Divan edebiyatının pırlanta ismi. Hatta ben zaman zaman ondan beyitler okuyunca karşıdakilere latife yaparım. Fuzuli hiç fuzuli söz söyler mi?
Evet.
Bütün sözleri bakidir de.
<chuckles> Amenna.
Evet, tabii.
Bakiye de atıfta bulunmuş oluyoruz.
Tabii, evet.
<chuckles> Evet.
Baki. Aslında o da tam telaffuzu baki değil.
Baki.
Baki gafladır.
Hı hı, evet.
Baki derseniz kefle olur. O zaman da mana değişir, ağlayan adam demektir.
Evet. Evet, evet.
Beka, ağlamak. Yepki.
Şeydeki halakla halak arasındaki bağ gibi.
E, e, onun gibidir, evet. Öbürü gafla, baki, beka, ebediyet, sonsuz, uzun ömürlü manasına.
Evet. Hı hı. Evet. Evet, evet hocam.
Evet. Baki kalan bu dünya, bu kubbede hoş bir sada imiş.
Sada imiş.
Evet.
Evet, evet hocam.